Verilmedi deniyor. Anladın mı?
Yok, ben yarısını verdim işte. Bana
Ben hiç bakmadım.
Bana verdiler, vermediler.
Onu ben şey yapmıyorum. Orada mesela herkes yazdı yazdı. Ben görüşmeyeyim dedim. Eren
Yapalım dediğimde demişti ki
Mesela ondan ziyade şey eleştirmemiz lazım. Geçen gün soru cevap kısmında niye basın çıkartıldı? Değil mi? Basın ama işte hayır.
Ben de yayındayım.
Basına ve kamuoyuna. Vergide adalet, sorunlarımıza çözüm istiyoruz. Değerli basın emekçileri, her bütçe döneminde olduğu gibi 2024 bütçesinin tartışıldığı dönemde de bütçe hakkının kullanılması ve öngörülen bütçe kaynaklarının toplumun refahını artıracak üretim alanları için kullanılması ve yoksulluk sınırının altında ağırlıklı asgari ücrete yakın komşu haline getirilen ücret politikasından vazgeçilerek başta kamu emekçileri ve emeklileri olmak üzere ekonomik krizin mağduru haline getirilen yoksul kesimlere daha fazla kaynak ayrılması için eylem ve etkinlikler yaptık. Ancak iktidar önceki yıllarda olduğu gibi 2024 bütçesinin tartışıldığı süreçte taleplerimizi yine görmezden gelerek toplumun refahını artıracak üretim ekonomisine kaynak ayırmadığı gibi biz kamu emekçilerini, emeklilerini ve bilerek, isteyerek yaratmış olduğu ekonomik krizle mağdur ettiği toplumun kesimlerini yok saymıştır. Nitelikli tartışmalardan uzak, emekçilerin ve yoksulların taleplerini görmezden gelen, tam ifadesiyle bir el kaldır indir içeriğinde tartıştığı 2024 yılı bütçesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirerek uygulamaya koymuştur. Değerli basın emekçileri, yürürlüğe konulan bütçede kurumlar vergisi toplam vergi gelirlerinin sadece %15'ini teşkil ederken, şahısların elde ettiği kazanç üzerinden alınan gelir vergisi toplanması öngörülen vergilerin %73'ünü oluşturmaktadır. Toplanması öngörülen gelir vergisi içinde emekçilerin kazançları üzerinden alınması gereken oran ise %23 olması öngörülmüştür. Diğer taraftan harcamalar üzerinden alınan, yoksulu zenginle eşitleyen ve vergi adaletsizliğini katmerli hale getiren KDV, ÖTV gibi dolaylı vergilerin toplanması öngörülen vergilerin en büyük dilimini oluşturmaktadır. Her tartışmada örnek gösterilen OECD ülkelerin ortalaması %34-35 iken ülkemizde %70'den fazladır. Uzun yıllardır dolaylı vergi gelirlerinin ülkemizde bu kadar yüksek olması biz emekçileri ve toplumun dar gelir gruplarını daha da yoksullaştırmaktadır. Toplumda herhangi bir konuda farkındalık yaratmak için belli gün ve haftalarda bir konuya veya duruma dikkat çekmek için konuya ilişkin içerik tartışmaları yaparak sorunların tespitini yapmak dahil olmak üzere farkındalık yaratılmak istenen gündemle ilgili eylem ve etkinlikler yapılmaktadır. Bu çerçevede sendikamızın yetki alanında bulunan kurumlarda vergi haftası, sosyal güvenlik haftası, adli yılın açılışı gibi haftalarda kurumlar etkinlikler yapmaktadır.
Gelir İdaresi Başkanlığı bünyesinde her yıl Şubat ayının son haftasında vergi geleceğimizdir, vergi önemlidir gibi başlıklarla kutlanan vergi haftasında üretimden uzak emekçileri, emeklileri ve toplumun geniş yoksul kesimlerini mağdur eden, daha çok vergi gelirlerini faize, ranta, kamu özel işbirliğiyle yapılan adrese teslim projelere yönelik harcanması, artık rutin hale gelen vergi aflarının yarattığı haksızlıklar, ücret üzerinden alınan gelir vergisinin düşürülmesi, OECD ülke ortalamaların çok üzerinde alınan dolaylı vergilerin yarattığı haksızlıklar tartışılmamaktadır. Değerli basın emekçileri, bütçenin asıl gelir kaynağı olan vergi gelirlerinin har vurup harman savururcasına bu kadar kötü kullanılması başlı başına bir problem iken, vergiyi toplayan ve ödeyen vergi emekçilerin sorunlarına çözüm üretilmesi bir yana, yaşanan sorunlar her geçen gün ağırlaşarak devam etmektedir. 2005 yılında çıkarılan 5345 sayılı kanunla Maliye Bakanlığı parçalı hale getirilmiş, adeta bir sorunlar yumağının içine atılmıştır. Yapılan düzenlemeyle bakanlık bünyesinde özel kurum haline getirilen Gelir İdaresi Başkanlığı'nda farklı ünvanlarda personel istihdam edilmesiyle birlikte kurum çalışanları benzer işler yaptıkları halde farklı ücret skalalarından ücret aldığından bitmeyen bir tartışma içerisinde çalışma barışı ortadan kalkmıştır. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın kuruluşunda mevcut kurum çalışanları yeniden yapılanma dışında tutulması ve yeni ihdas edilen gelir uzmanlığı unvanına atanmak için sınav şartı getirilmesi ve sınavların uygulama biçimi kurum içi tartışmaları sürekli kıldığı gibi kurumu dış kamuoyunda da tartışılır hale getirmiştir. Keza sorun daha bitmediği gibi kurum çalışanları içinde daha da derinleşerek devam etmektedir. Ne yazık ki geçmişte genç nüfusun kamuda işe talepleri içinde ilk sırada yer alan Maliye Bakanlığı uzun süredir genç çalışanların başka kurumlara geçmede bir atlama tahtası olarak görülmektedir. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın son dönemlerde açtığı gelir uzmanlığı sınavlarına yeterli başvuru olmadığı görülmektedir. Değerli basın emekçileri, büyük iddialar eşliğinde yapılan yasal değişiklikle Maliye Bakanlığı'na bağlı özel kuruluş haline getirilen Gelir İdaresi Başkanlığı merkez birimleri ile başkanlık bünyesinde oluşturulan Vergi Dairesi Başkanlıklarında kariyer liyakat ilişkisi alt üst olmuş. Kurum tarafından yapılan görevde yükselme ve ünvan sınavlarına uygulanan mülakat haksızlığın yarattığı sorunlar kurumda kariyer liyakat ilişkisine tamiri zor tahribatlar yaratmıştır. Diğer taraftan özellikle servis yönetimlerinin neredeyse tamamına yakının görevlendirmelerle yürütülmesi, başta kurum çalışanlar arasındaki iş barışını bozmakta ve çalışanların kuruma aidiyet bağını zayıflatmaktadır.
Büro Emekçileri Sendikası olarak Gelir İdaresi Başkanlığı'nın kuruluşunda ifade ettiğimiz gibi yamama usullerle kalıcı çözümler üretilemez ve gelinen yer itibariyle de üretilememiştir. Bunun için diyoruz ki Maliye Bakanlığı bir bütün olarak yeniden yapılandırılmalı, bakanlık çalışanları mali hizmetler sınıfı olarak ayrı bir iş kolu tanımlanmalıdır. Değerli basın emekçileri, Büro Emekçileri Sendikası olarak bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından her yıl Şubat ayının son haftasında resmi bir protokolün yerine getirilmesinin dışında bir içeriğe sahip olmayan, başta biz emekçiler olmak üzere toplumun geniş kesimlerinde üzerinde ağır bir yüke dönüşen vergi adaletsizliğinin tartışılmadığı, verginin kimlere ve nasıl harcandığına dair hesap verilebilirlik prensibinin ortadan kalktığı, ülkede ortaya çıkarılan bütün ekonomik değerlerde alın teri ve emeği olan, ancak yaratılan ekonomik büyümeden hak ettiği payı almak bir yana, derin bir gelir adaletsizliği altında açlıkla mahkum edildiği halde vergi adaletsizliğinin yarattığı haksızlığın tartışılmadığı vergi haftası etkinliklerine bugüne kadar taraf olmadık, bundan sonra da olmayacağız. Değerli basın emekçileri, hafta başından itibaren vergi emekçilerine kısa mesaj göndererek bu yıl 35. vergi haftasını kutlayan başta Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Gelir İdaresi olmak üzere bütün kurum yetkililerine sesleniyoruz. Maliye emekçileri artık sizden sorunlarına kalıcı çözümler beklemektedir. Bunun için yoksulluk sınırındaki her türlü kazanç vergilerden arındırılmalı ve gelir vergisi ücret gelirlerinde %10'a sabitlenmelidir. Hane halkının kullandığı temel tüketimi olan mal ve hizmetlerde dolaylı vergi oranı sıfıra indirilmelidir. Kamu emekçilerinin almış oldukları bütün ek ödemeler temel ücrete yansıtılmalıdır. 3600 ek gösterge bütün kamu emekçilerine verilmelidir. Kurumda ilk işe başlamalar dahil olmak üzere yapılacak bütün ünvan değişikliği ve görevde yükselme sınavlarında mülakat haksızlığına son verilmelidir. Daha fazla vakit kaybetmeden Hazine ve Maliye Bakanlığı çalışanların sorunları birlikte ele alınmalı. Gelir gider, merkez taşra ayrımına son verilmeli. Hazine ve Maliye Bakanlığı emekçileri mali hizmetler sınıfı altında ayrı bir iş kolu olarak yeniden yapılandırılmalıdır. Başta servis yönetimleri olmak üzere orta kademe yöneticiliğinde uygulanan ve artık açık bir kayırmaya dönüşen görevlendirmeler son bulmalı. Kurumda kariyer, liyakat esasını temel alan bir yönetim ilişkisine kavuşturulmalıdır. Kurumda yaşanan personel eksikliği hızla tamamlanmalıdır.
Bütün kamu emekçilerine hayat pahalılığı tazminatı verilmesi için yasal düzenleme bir an önce yapılmalıdır. Emekçilere nitelikli ücretsiz öğlen yemeği, işe geliş gidişlerde servis hizmeti verilmeli, servis imkanının olmadığı yerlerde yol ücreti verilmelidir. Basın açıklamamız burada son buldu. Katılım sağlayan değerli üyelerimize, dostlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza ve siz basın emekçilerine çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler arkadaşlar.